Burası da e, biraz önce tankları falan çektim, gördünüz. Böyle bir savaş anıtı gibi bir yer sanırım. Baktım bulamadım ama tanklar, helikopterler, savaş gereçleri var. Sanırım e, savaş anıtı gibi bir yer burası. Böyle bayağı da ilgi görüyor, kalabalık.
ما تو کار نیستیم.
Arkadaşlar bunları doğru söylemişim. Ee, şimdi burası İran-Irak Savaşı'ndan kalma e, savaş müzesiymiş. Orada kullanılan alet, edevat, ekipmanı, helikopter falan tanıtıyorlarmış.